Merhaba sevgili takipçilerim. Bu hafta Kuşadası'ndayız. Tatilimizi yapacağız ve e, tatilimizden görüntüleri paylaşacağım sizinle. Umarım çok keyifli olur. Bir hafta buradayız. Keşfettiğimiz her yeri sizinle paylaşacağım. Umarım siz de eğlenirsiniz, keyif alırsınız. Benimle birlikte tatil yaparsınız. Akşam geldiğimizde burada yemek yedik. Naz restorandı. Yemekleri güzeldi. Biz balık tercih ettik. Küçüğümüz için Adana aldık. O da güzeldi. Şurası Balıkçılar Çarşısı. Şurası da yemek yediğimiz restoran. Tavsiye ederim. Güzeldi. Kolay gelsin. Balığa mı çıkıyorsunuz? Bereketli olsun. Kuşadası'ndan herkese günaydın. Sabahın bu erken saatlerinde yola çıktık. Biz bir komşuya gidip geleceğiz. Ee, feribot bekliyoruz şu anda. Pasaport işlemlerimizi yapacağız birazdan. Orada görüşürüz. Biz bir komşuya geçip gelelim diyerek başladığımız bu gezimiz biraz sıkıntılı geçti. Buradan söylemeden geçmek istemedim. Hatta şu anda aslında ağzım dolu küfür ama bu bana ve programıma yakışmayacağı için e, şu anda sesimi çıkarmıyorum. E, sabah sekiz kırk yedide feribota bindik. Saat onda buraya indik. Öyle kırk dakika falan da sürmüyormuş. Bir saat sürdü. Yolculukta sıkıntı yoktu. Güzel bir yolculuk geçti. E, indikten sonra saat onda indik. on bir on beşe kadar tek sıra halinde gümrükten geçmeyi bekledik. Kesinlikle işi yavaşlatıyorlar ve biz Türkler için problem çıkarmaya çalışıyorlar. Önümüze Avrupa vatandaşları olan Kolombiyalı bir grubu, grubu geçirdiler. Ee, yirmi kişilik bir gruptu. Ee, biz Türkler sadece arkada birbirimizi yemekle kaldık. Ee, sen benim önüme geçtin, sıra benimdi, sıra senindi şeklinde. Ee, ne biz Türkler harekete geçtik ne de onlar bu konuyu düzelttiler. Bildiğiniz e, ülkeler arası çekişmeleri burada yansıttılar bize de. Şu an çok sinirim bozuk ama yine de moralimi bozmayacağım. Kendimi birazdan toparlayıp gezmeye başlayacağım. Şimdi iskelede indikten sonra sağ tarafa doğru yürümeye başladım. Ee, her yerde, yani her adada olduğu gibi işte bir iskele ve iskele caddesi var. Şu an Vathi Limanı'na indik biz.
Ee, burası adanın merkezi konumunda imiş. Önce bir burayı gezeriz sanırım. Bir kiralama söz konusu olursa motosiklet ya da araç. Ee, Pisagor'un doğduğu yer olan Pitagon bölgesine gitmeyi hedefliyorum. Aslında bir- birçok yere gitmeyi hedefliyordum ama vakit çok az kaldı. Dönüşte de en az bir, bir buçuk saat erken dönmemiz gerekiyormuş. Bence iki saat bile erken dönsek yeridir. Bu kafadaki insanların olduğu bir yerde ancak işler yürür diye düşünüyorum. Neyse, siz yine de benim kusuruma bakmayın. Çok gerginim şu anda, çok öfkeliyim. Ee, daha güzel şartlar altında görüşeceğiz. Aa, e, gitmeden önce şöyle bir etrafımı göstermek isterim. Önce biraz sahilde yürüyelim istiyorum. Sonra ara sokaklara gireceğim. Eski Batiye evlerinin olduğu yerler varmış. Orayı bulacağım. Bir iki tane müze varmış. Orayı gezebilirsek gezelim. Şimdi ara sokaklara girdim. Sahilin bir arka sokağı. Temiz ve şirin gözüküyor. Gezerken bir kilise gördük. İçeriye girdik. Mumumuzu yaktık, duamızı ettik. Yola devam. Sanki Türkiye'de herhangi bir adayı geziyormuşum gibi hissediyorum. Şu ana kadar hiç yabancılık çekmedim. Sadece konuşmalar dışında. Markete girdik. Bir bakalım burada neler varmış. Fiyatlar nasılmış. Pitagonya. Onlar öyle söylüyorlar. Pisagor'un doğduğu yer olan bölümüne geçmeye çalışıyorum. Otobüs durağına geldim. Otobüsle geçebileceğimi söylediler. Sanki bin dokuz yüz seksenler doksanlar Türkiye'si gibi. Otobüs durağını bulduk sonunda. Adanın her yerine gidiyormuş buradan otobüs. En son Karlovasi'ymiş. Otobüsümüzü beklerken keşfetmeye devam ediyoruz. Bir arka sokağa geçtik.
Arka sokaktan görünümde böyle. Yiyecekleri çok da farklı bir yiyecek içecek yok aslında. Hani ulusal bildiğimiz şeyler buralarda da var. Pizza, hamburger tarzı. Ee, onun dışında Yunanistan'a özgü şeyler arasında genelde peynir, feta dedikleri bir peynir çeşidi var. Bütün yemeklerinde, salatalarında kullanıyorlarmış. Ee, ve diğer yemekler dolma, sarma, makarna tarzı şeyler aynı tarzdalar. Ee, aslında bütün Balkan ülkeleri, Romanya falan da benzeşiyorlar bu konuda. Ülkeler arası sıkıntılar olsa da halklar birbirini seviyor galiba. Biraz önce biriyle tanıştık. Kuşadası'na, Efes'e gelmiş, çok sevmiş. Atina'da yaşıyormuş. Mali müşavirmiş. Şu an saat on iki on beş, yaklaşık bir yarım saat falan e, sürdü otobüs. Şu an Phyhagorion sokaklarında geziyoruz. Küçük küçük dükkanlar var. Temiz, şirin, güzel gözüküyor. Hava biraz sıcak. Mecburen bu şekilde oldu ama tatlı. Burada siesta alışkanlığı var biliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Yunanlılar rahatına düşkün insanlar. Öğlen uykusu, öğlen molası dedikleri siestaları var. Akşam canlanıp öğlen uyuyorlar. Ama şu anda açık her yer. Kalabalık az olsa da yine de var. Meşhur matematik dehası Pisagor'un heykelini de bulduk. dört yüz doksan altı doğumlu, beş yüz seksen ölüm yılı ve üzerinde üçgen işaretleriyle birlikte. Ve şöyle güzel bir koy. Çok güzel bir yer. Burayı sevdim. Samos'un merkezindense burası çok daha tatlı bence. Evet, şimdi Pisagor heykelinin önündeyiz ve Pisagor köyündeyiz. Çok güzel bir köy. Ben burayı çok sevdim, bayıldım buraya. Görülesi birçok yeri var ama biz bir günlük geldiğimiz için çok farklı yerlerine gidemeyeceğiz. on beş on beşte de dönüş var. Ee, akşam on sekizde de e, feribotumuz kalkacak. O zamana kadar yapabildiklerimizi yapacağız. Gezebildiğimiz yerleri gezeceğiz ve göstereceğiz sizlere.
Komşumuz bizi hoş karşılamasa da biz yine kendimiz için hoşluklar bulmaya devam edelim. Gezmeye devam ediyoruz. O kadar sıcak ki ben burada denize girerken siz videoyu izlemeye devam edin. Biraz denize girip ferahladık. Şimdi sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Birazdan otobüse binip Samos'a geçeceğiz. Orada da biraz gezdikten sonra feribotumuza binip Kuşadası'na geri döneceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok tatlış bir sokak daha keşfettim.
Okay. Uh, very, very fast though.
Aha.
So, we know who Pythagoras is. Pythagoras was a mathematician, he was a philosopher and a musician. He created this cup to um, uh, teach people about fairness and measure. So you, this is a cup, it's a drinking cup. You can drink like an ordinary cup as long as the water or the wine is inside this line.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
If you are greedy and you want more, you're losing everything through this hole and falls upon you.
Hı hı. Hı hı.
In ancient Greek, that meant that uh, you were being marked as a sinner for the insult that you committed towards the gods and the humanity.
Hı hı.
So, let me show you. I hope I, ah, I don't have enough water.
Oh, oh, thank you.
One moment.
Bu arada ben de Türkçe anlatmaya çalışayım. Neyse biraz daha anlatayım. Tamam, su almaya gitti. Ee, o su alıp gelinceye kadar ben anlatayım. Bu Pisagor'un Adalet Kupası bunlar. Ee, insanın bulunduğu, e, kendi sahip olduğu değerleri e, farkında olmayıp daha fazlasını iste, istemelerinden dolayı açgözlülük diyebiliriz. Sonra devam edeceğim.
So, you can drink like an ordinary cup
Aha. Yes. This line.
as long as it's, right now I'm within the limit.
Aha.
Okay, I can drink, no problem.
Yes.
But if I'm greedy and I want more,
Oh. <laughs>
I'm losing everything. That way, Pythagoras taught people that if you're greedy and you want more, there has to be balance no matter what.
Mm. Mm-hmm.
Uh, you're, you will lose everything if you uh, want more than you can have.
Yes. Thank you so much. What's your name?
Eva, nice to meet you.
Eva, Eva, thank you so much. Nice to meet you.
You're very welcome.
Bye bye.
It was my pleasure.
Goodbye. Thank you. Bu arada yürümeye devam ederken ben anlatayım. Biraz önce gördüğümüz şov Eva bize anlattı. Ben de Türkçe anlatmaya çalışayım. Pisagor'un Adalet Kupası olarak geçiyor. Buraya geldiğinizde hediyelik eşya olarak alabileceğiniz güzel bir, anlamlı bir hediyelik eşya bence. İnsanların sahip oldukları değerlerin farkında olup onunla yetinmeyi bilmeleri gerektiğini, eğer fazlasına sahip olmak istediklerinde elindekileri de kaybedebileceklerini bilmeleri gerektiğini anlatan bir kupa. Bir çizgisi var. O çizgiye kadar içecek doldurduklarında sahip oldukları kendilerinin, kendinizin oluyor. Ama o çizgiyi aştığınızda, daha fazlasını istediğinizde sizin olmayabiliyor. Elinizden, elinizden kayıp gidebiliyor. Çalın davulları çaydan aşağı, aman mezarımı kazın dostlar, belden aşağı. Mezarımı kazın dostlar, belden aşağı. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara. Al başımdan bu sevdayı, götür yara. Selanik içinde selam Aman, selamın sedası dostlar, cana dokunur. Selamın sedası dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır, aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara. Al başımdan bu sevdayı, götür yara. Atatürk'ün de sevdiği bu Selanik türküsü hepimize armağan olsun. Özellikle de Yunanlılara armağan olsun. Ee, şöyle limana doğru yürürken dönüş yolculuğumuz başladı. Bir toparlayacak olursak eğer, sabah sekiz feribotuyla ki sekiz kırk yedide e, hareket etti, Samos Adası'na geldik. Samos Adası, Kuşadası'nın Dilek Yarımadası tarafından gözüken, hani şu uzatsak parmağımızla dokunup sanki alıverecekmişiz gibi gözüken en yakın Yunan adası diyebilirim. Samos Adası olarak geçiyor. Bizde Sisam Adası olarak da biliniyor. Tekrar şu anda Kuşadası'na dönüş yapıyorum. Görüşeceğiz.